Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size üç D yayınlarından çok güzel bir dizi sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar geometrik diziden bahsedeceğim. Hemen geometrik dizinin genel teriminden bahsedeceğim. A N eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir'dir arkadaşlar. Buradaki R nedir? Ortak orandır arkadaşlar. Yani bir geometrik dizi dediğimiz ardışık terimleri arasındaki oranın eşit olduğu dizidir. Bu arkadaşlar ardışık terimler arasındaki orana da arkadaşlar ortak oran denir. Buna da biz ne diyeceğiz? R diyeceğiz. İkinci bir kuralım ise şöyle yapalım. Burada A biri değil de herhangi bir P sayısını kullanırsanız o zaman A N eşittir A P çarpı R üzeri n eksi P şeklinde yazmanız gerekir arkadaşlar. Yine geometrik diziden bir özellik vereceğim arkadaşlar. O da şu. Bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit mesafedeki olan terimlerin çarpımına eşittir. Yani şöyle diyebilirim burada arkadaşlar. A N'in karesi eşittir. A N'den P birim soldaki terimle A N'in P birim sağındaki terimin arkadaşlar çarpımına eşittir diyebiliriz. Bu soruyu da arkadaşlar burada kullanacağım. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. A N geometrik bir dizi, B N pozitif terimli bir dizi olmak üzere. Bakın B N dizisi için ne geometrik demiş ne de aritmetik demiş arkadaşlar. Pozitif terimli herhangi bir dizi arkadaşlar bu. A N'in karesi eksi on iki çarpı B N'in karesi eşittir A N çarpı B N eşitliği veriliyor. A üç çarpı A dört çarpı A beş eşittir yirmi yedi. B on bölü B sekiz eşittir dört olduğuna göre A yedi artı B sekiz toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Soruya baktığım zaman ilk gördüğüm şurada arkadaşlar bir çarpanlara ayırmadır. Hemen şöyle yapmak istiyorum. A N çarpı B N eşitliğini sol tarafına atmak istiyorum. Tekrar düzenleyelim. A N'in karesi eksi A N çarpı B N eksi on iki çarpımında B N'in karesi eşittir sıfır gelmiş oldu. Bunu şöyle çarpanlarına ayıracağım. A N'e A N diye ayırdım. Buraya da arkadaşlar dört B N'e üç B N diye çarpanlarını ayırdım. Çapraz çarpı topladığım zaman eksi A N çarpı B N'i vermesi lazım. Düz çarptığım zaman da eksi on iki B N kareyi vermesi lazım. O zaman hangisi eksi olacak arkadaşlar? Şu eksi olacak. Yazarken de düz yazıyorum zaten bunları arkadaşlar. Buradan A N eksi dört B N sıfır eşit olacak. Yani şöyle de düzenleyebiliriz bunu daha net görmeniz için. dört B N çarpı A N artı üç B N eşittir sıfır gelecek. Şimdi burada A N'in dört B N'e eşit olduğunu gördüm. Ya burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak. Buradan arkadaşlar A N eksi üç B N olacak. Şimdi burada dikkat etmem gereken bir şey var. B N'in pozitif terimli bir dizi olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şuradan ben A N'in de pozitif terimli bir dizi olduğunu görebiliyorum zaten. Negatif terimli bir dizi olsa bu üç tane negatif sayıyı çarptığım zaman pozitif bir sayı elde edemeyeceğim için arkadaşlar A N'in kesinlikle negatif terimli bir dizi değil de pozitif terimli bir dizi geldiğini buradan gördüm. E, A N pozitif terimli ise B N de pozitif terimli ise bunların işaretinin aynı olması gerekir. O zaman arkadaşlar zıt işaret olamayacağı için A N'i eksi üç B N şeklinde alamam.
O zaman A N ile B N arasında arkadaşlar şöyle bir bağıntı var. A N eşittir dört tane B N'dir arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Şimdi şurada A dördü bir bulmak istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. A üç ile A beşin çarpımı A dördün karesine eşittir. Şurada zaten o kuralı vermiştim. A dördün karesi A üç ile A beş A dörde eşit mesafede olduğu için A dördün karesi A üç ile A beşin çarpımına eşittir. O zaman burayı şöyle düzenleyelim. A üç ile A beşin çarpımını A dördün karesi yazarsam A dördün karesi çarpı A dört eşittir yirmi yedi gelecek. Yani A dördün üçüncü kuvveti yirmi yedi gelecek. A dört de buradan ne gelecektir arkadaşlar? üç gelecektir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de şurayı kullanmak istiyorum. B on eşittir. B sekizi karşıya çarpım olarak atarsanız B on eşittir dört tane B sekiz olmuş oldu. Şimdi şuradaki n gördüğüm yere ben on yazarsam arkadaşlar şöyle oldu. A on eşittir dört tane B on oldu. Yani B on yerine getirip A on bölü dört yazabilirim. Onu yazalım. A on bölü dört yazdım. Eşittir. B sekiz yerine de arkadaşlar şuradaki en gördüğüm yere sekiz yazarsam oraya da A sekiz bölü dört yazabilirim. Tabi burada bir de ne çarpanı var? dört çarpanı var. Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Buradaki dörtler birbirini götürür. dördü karşıya çarpım olarak atarsam A on eşittir dört çarpı A sekiz gelmiş oldu ki ben A onu A sekiz cinsinden yazabilirim arkadaşlar. A onu A sekiz cinsinden nasıl yazacağım? A sekiz çarpımında R üzeri on eksi sekizden iki eşittir dört çarpı A sekiz gelecek. A sekizler birbirini götürür. R kare eşittir dört olacağından R buradan ne gelecektir? iki gelecektir. Şimdi A'nın pozitif terimli olduğunu bulduğum için iki dedim buna. Eksi iki de diyebilirdik arkadaşlar R'ye ama negatif terimli olmadığı için R buradan ne gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. O zaman ben A N dizisiyle ilgili arkadaşlar A dördü biliyorum. R'yi de biliyorum. O zaman A yediyi çok rahat bir şekilde bulabilirim. Hemen şuraya A yediyi buluyorum o zaman. A yedi eşittir arkadaşlar A dört çarpı R üzeri üçten A dördü üç olarak bulmuştuk. üç çarpı R'yi de iki olarak bulmuştuk. ikinin üçüncü kuvvetinden sekiz gelecektir. Buraya da arkadaşlar çarpıp düzenlersem sekiz kere üçten yirmi dört gelecek. Şimdi B sekiz bulmak istiyorum. B sekiz aynı zamanda A sekiz bölü dörttür. O zaman ben A sekizi bulayım önce arkadaşlar. Bakın B sekiz eşittir A sekiz bölü dörttü zaten. A sekizi nasıl bulacağım? A dördü kullanarak onu da şuraya bulalım. A sekiz eşittir A dört çarpı R üzeri sekiz eksi dörtten dört gelir. Buradan da üç çarpı ikinin dördüncü kuvvetinden arkadaşlar ne gelecektir? kırk sekiz gelecektir diyebiliriz. kırk sekizi getirip yerine yazarsam B sekiz eşittir kırk sekiz bölü dörtten o da arkadaşlar on iki gelir. Şimdi A yediyi ne bulduk? yirmi dört bulduk. Onu getirdim yerine yazdım. B sekizi ne bulduk? on iki bulduk. Onu da getirdim yerine yazdım. Toplayınca da arkadaşlar sonucum ne gelecektir? otuz altı gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.